Herkese selam. Bugün
Herkese selam.
Aslı'yla It Takes Two oynayacağız. Aslı'nın çok böyle bir oyun geçmişi yok.
Evet.
O yüzden <laughs> bazı yerlerde sinir olup olmayacağını çözemiyorum kesinlikle ama güzel bir video olacağına inanıyorum.
<chuckles> Deneyeceğiz.
Sen ne düşünüyorsun bu oyun hakkında?
Yani deneyeceğiz, oynayabilirim diye düşünüyorum.
<laughs>
Bakalım. Ama çok güzel bir oyuna benziyor içerik olarak.
Evet. Yani daha önceden oynadım. Oynadım desem yalan olur aslında. Oynamadım. Hani videolarını izledim.
<chuckles> Evet.
İlk defa ben de oynayacağım. Bakalım. Güzel vakitler geçirin. Oyuna geçiyoruz.
Evet, devam edelim.
Evet. Oyun sahnemiz bu. Başlatıyorum oyunu.
Evet hayatım.
Hikayesini de okuyalım. Bakalım.
İçerik olarak da güzel bir oyun bence.
Yani güzel içerik çıkar bundan. Bölüm bölüm yaparız. Bu arada bölümlerin devamını gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtin.
Kesinlikle.
Hey.
How was your day?
Great. The toaster broke and Rose refused to eat her vegetables.
Bakalım nasıl bir oyunmuş.
How did it go at the dentist?
The dentist.
Don't tell me you forgot about the dentist appointment.
No, I didn't forget. I thought you were taking her tomorrow.
No, it was today.
Bu biraz bana benziyor. Her şeyi unutuyor hayat.
I'm working tomorrow.
But it's Saturday.
Hımm. <chuckles> Evet.
I know, I've got to work overtime.
<chuckles>
What, you have to do that every week?
Oh, Cody, I'm not in the mood for this discussion again.
Hey, Rose needs both of us, okay?
That's not fair. Using her.
I'm not using her. I'm just stating a fact.
Başlangıç olarak gayet güzel bence içerik ve görsel olarak.
Yani günümüz
Why don't we just go ahead and tell her that we're
Ben çok beğendim
ilişkilerini
divorced?
oyunu.
anlatabilir.
Oh, just like that.
Günümüz ilişkilerini anlatıyor olabilir bu arada ya.
May, this...
Bir çocuk olduğu zaman genelde ayrılmaktan korkuyor insanlar ama
Let's not tell her. Let's stay friends
Evet.
sevgi bittiyse çocuğa zarar veriyor.
instead. Yes, let's stay friends forever.
By the way, bu bizim konumuz değil tabii ki de.
I love you, Cody.
<chuckles>
I love you too, May.
Ama ben şuna inanıyorum. Herkes iyi anne baba olamaz ya. Yani o bir zanaat.
Kesinlikle bu çok başka bir konu.
Cody'yi seçiyorum bu arada ben.
Evet, burada karakter seçiyoruz. Ben de tabii ki bunu seçiyorum.
May.
Ben neden seçmiyorum?
Seçebileceğim mi aşkım? WASD ile seçiyorsun.
Neden? Tamam.
Okey, ben enterladım.
Seç.
Hazırım.
Tamam. Ben de hazırım. Başlayalım.
Başlayalım bakalım.
Hımm.
Bu arada kanalımız yeni olduğu için çok fazla abone sayımız yok. İzleyenler eğer abone olursa çok sevinirim. Beğendiyseniz beğenip yorum yapmayı da unutmayın lütfen.
Hey, honey, can I just take Elephant a sec?
Hani
Bence hikâyeli oyunlar daha güzel oluyor.
yani çift olarak oynanabilecek oyunlar
Konusu olan oyunlar, evet.
Rose,
var yani.
you know we love you,
Mesela bundan sonraki bölümde A Way Out düşünüyorum.
and sometimes that means that
Bölüm bölüm.
Evet,
we
Hepsi bölüm bölüm.
bölüm bölüm daha güzel oluyor.
have to do stuff that isn't always very fun.
Katılıyorum.
What we're trying to say, darling, is that, well, Mum and Dad, we've decided to go our separate ways.
Üzücü be.
Okay.
Şu an bir kalbim pıt dedi yani.
Can I go and play in my room?
Şu an sanki film sahnesiymiş gibi.
Yeah, of course, sweetie.
Sinematikleri çok iyi. Kesinlikle.
Kesinlikle.
Düşünülüp yapılmış bir sinematikler yani. Öyle direkt hani aa sinematik olsun diye yapılmış değil. Hikaye olarak da bence çok tatlı.
Evet. Yani ilk izlenim olarak bence gayet okey bir oyun. Bu tarz oyunlardan tabii hoşlanan kişiler için.
Kesinlikle katılıyorum.
Yani beklentiyi karşılayacak gibi gözüküyor.
Bakalım. Oynanış kısmı çok iyi diyorlar. Fizik.
Evet, deneyeceğiz şimdi.
Yani deneyeceğiz. Ama fizik olarak falan çok ileri bir oyun diyorlar. Bakmak lazım.
Evet.
Dr. Hakim, you have to help me now. They have to stay together. Look, it says here, love is work, see? You have to work on it. You can't just give up. Mom, Dad, I wish you could be friends again.
Ağlatmayın şu kızları ya. Şu çocukları ağlatmayın artık, yeter.
Çok kötü oldum şu an.
<laughs> Niye katıldın hayatım? Evet, galiba oyuna başlıyoruz burada.
Evet, öyle gözüküyor.
Ah! Oh! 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 What is this? What is this? Oh! Help! Hello! Help!
Cody, I'm trying to sleep. Shut up.
Heh, tipik sen. Uyumaya çalışıyor. O kadar ses çıkıyor.
Kesinlikle.
O kadar ses çıkıyor ama hiçbir şekilde duymuyor yani. Ne olduğunu da farkında değil. <laughs>
Uyku önemli.
Önemli.
Why do you look like a blob of clay?
And why do you look like a wooden doll?
Huh?
Look. Oh. Oh no. Look at that.
What have you done?
What? What? Why do you always blame me? Huh?
Yes. Why do you always blame him?
Thank you. Oh! Oh!
What is that?
I'm Dr. Hakim, worldwide bestseller and an expert on love. Your daughter purchased me.
<laughs> Bizim mahallede Mahmut amca var, ona benziyor.
She was love. I was because I was selling the best.
Eğer izliyorsan selamlar Mahmut amca.
<laughs> I've helped millions of couples, and now I will help you two to get Again.
<laughs> Onun da bıyıkları böyle.
This is definitely a nightmare. I need to wake up.
No!
Atlama abla.
No! Oh!
Kafayı yemiş.
Gitti.
May!
Kafayı yemiş.
May! Oh! Oh! Oh, you're back! Oh, you...
Oh my God. You can't wake up here.
Exactly. Huh. Okay, Mr. Book. <laughs> So, how do you wake up? Cody, May, you're here to fix your relationship.
We just fixed it.
Yeah. We're, divorcing.
Gerçekte böyle bir şey olsa keşke ya.
<laughs> It's all good.
Niye, ne alaka var?
No! I will help you fix
<chuckles>
<laughs>
your relationship.
Ne bileyim yani ilginç olurdu.
Chapter 1.
Değil mi?
Evet.
Fix your relationship. Plus, I promised your daughter to fix your marriage. <laughs> See, love is like a mountain.
Oh, look.
You two are like a river runs through it, flowers growing in the grass.
May, it's Rose.
Come on, let's get to her.
You two are like little butterflies floating in the mountains like lovebirds.
She must know what's going on.
You know what I'm saying? Hello? Hello?
Sanırım başladık.
Evet.
Okey.
Başlıyor bence.
How do we get up to her?
Şöyle bir şeyleri bir deneyelim.
Oh, the stairs over there.
But we
Aynen.
Okey.
can't reach them. We're tiny.
Şöyle zıplıyor galiba.
Well, let's find a way.
<laughs> Sabaha kadar burada durabilirim bu arada. Bunu videoda görmüştüm.
<chuckles>
Woo!
Evet, go.
Hey, May!
Evet, hemen geldim ben de.
Help me out here. Oh, whoa, May, they're alive. <laughs> What is going on here?
I have no clue.
Ne o?
But whatever's going on, we can't lower that staircase without those
Sigortalar yaşıyormuş hayatım. Bundan sonra sigortalara dokunurken.
<chuckles>
fuses.
<laughs>
But those fuses?
Evet, özellikle sen dikkat ediyorsun.
Evet.
They just
Daha fazla
Daha dün çarpıldığımı
ran away.
yaklaşma.
I mean, did you see them on their little
düşününce.
Bence de.
fuse legs?
<laughs>
Worry about that later.
Sana yasaklamamız gerekiyor.
Let's just bring them back.
Evet, go. Aldım.
May, my body feels weird.
Ben de aldım. Devam.
Because you're made of clay? Keep your eyes on the fuses.
Yerleştirdim bunu.
Hey, you feel
Aşkım niye oraya? Şuraya
Evet.
weird? I mean, you know, made of wood?
yerleştirsene. Ay.
Aa, tekrar alabiliyor muyuz bunu?
Bit stiff.
Alamıyorsun hayatım. Buraya çıkmamızı
Same here.
Aa, ben fark
It's getting
istiyor bu arada.
etmiyor diye düşündüm.
better the more I move.
I hope so.
Oh, Cody, will you please focus?
Tamam, hemen geliyorum ben de.
All right, all right.
Bekliyorum
Geliyorum.
Let's get those fuses.
seni.
Geldim.
Gel. Tutayım mı? Aha.
Oo, çok hızlı çıktım. Yo, hayır hayır çıktım.
Go. Tutamıyorum zaten aşkım. Öyle bir şey yok.
Evet, fark ettim.
Evet.
Zıplaya zıplaya çıkıyorum.
Sen buradan mı çıkmıştın? Evet. Ha, tamam.
Evet hayatım oradan.
Tamam. Ben de geldim. Arkandayım hemen.
Ama bu kaçıyor.
Oh, it's trapped. Let's get it out of there.
Zıpla. Yere çakıl. Okey. Aa yine kaçtı.
Bütün gittiği yerleri takip etmemiz gerekiyor sanırım.
Slippery fella, huh?
Sanırım.
Evet.
Hayatım bir tarafa A ile basıp zıplıyorsun sürekli. Evet.
Evet.
Devam.
Tamam.
Devam. Devam. Çok güzel. Eline sağlık.
Tamam. Oo. <chuckles>
Zıpla. Çift zıpla. Ha. Bak şurada da şöyle bir şey var. Aha. Aşağı git. <laughs> Çift zıplayıp ileri doğru atılacağız galiba.
<chuckles> Evet. Öyle gösteriyor.
Evet. Go.
Hadi bakalım yapalım.
I don't like the sound of that.
Me neither.
<laughs>
Aa, gittim. Neyse, ikinci denemede olacak.
Hadi birinci deneme.
Evet.
Konuşmacımız Yaşar.
Sen geçtin galiba. <laughs>
Hadi aşkım atla. Ben atladım.
Aa, ya dur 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 dur.
Aa, diğer tarafa bassaydın geçebilirdin.
Aa, evet.
Okey. Devam tekrar.
Tamam, bir saniye. Hemen hemen geliyorum.
Devam. <laughs>
Aa, niye yapamadım ya?
Niye yapamadın? Gerçekten neden yapamadın?
Bir saniye. Harbiden. Bir dakika, biraz daha hoca gideyim.
Evet.
Normalde bir saniye. Zıpla. Evet.
Bravo.
Oldu.
Atladım buradan da karşıya.
Geç oldu ama evet.
Burada şuna tırmanmamızı istiyor hayatım.
Şimdi
Ona bir E atalım.
galiba hemen geldim.
Attık. Hop. Güzel. Evet.
Yine kaçtı tabii ki.
Oyunun mekanikleri çok güzel değil mi ya?
Bence güzel bu arada. Ben çok beğendim.
Girdim ben.
Ben de geldim.
Devam edelim.
Hemen arkandayım.
Cody, watch your head!
I am! I am!
Evet.
Out!
Ya çok
Nice.
Back!
basit gibi gözüküyor da bazı yerlerde elinizin alışması gerekiyor. Çok böyle sürekli oyun oynamıyorsanız.
Bak Caps hızlı koşma moduymuş. Caps'e bir kere basınca hızlı koşuyor hayatım.
Hı, tamam. Şu an için ihtiyaç yok ama evet, nereye gitmemiz gerek?
Caps lock. <laughs>
<chuckles>
Aşağı iniyoruz. Ha, galiba bu butonlara basacağız hayatım. Ben diğer tarafa atladım.
Tamam, geldim.
Sen oraya çık.
Tamam, ben de direkt oraya geçiyordum. Niye böyle oldu? Bir saniye. Tamam.
Bastım. Ha, aynı anda basmamız lazım.
May, let's do this together.
Hayatım
Okay.
Bir saniye.
Space'e zıplayıp CTRL'ye basıyoruz aynı anda.
Okay.
Ha, tamam.
Çok güzel.
Tamamdır.
Yüzeye tutun.
Yüzeye tutun. Evet.
Aa, yere düştüm.
Evet ben de. Niye öyle oldu?
Tutundum.
Neyse tekrar çıkacağız o zaman.
Tamam, okey. Yaptım.
Buradan direkt zıplayamıyor muyum ya?
Evet, zıplıyorsun.
Tamam zıplıyorum.
Gel ileri doğru.
Tekrar da buraya Aa, gördün mü beni?
Şu ufak yere zıplayacaksın hayatım.
Ne yaptığımı?
Gördüm gördüm. <laughs> Şu ufak yere zıplayacaksın.
Evet. <chuckles> Bir saniye. Tekrar zıpladım. Tamam.
Güzel.
Tamam.
Burada yakalayamadım. Yine kaçtı. Burası zımpara yeri gibi duruyor ya. Hayatım sanırım burada da bu yüzey, sonra diğer tarafı.
Galiba bu yüzeye yapışacağız.
Okey.
Tamam. Bir saniye tekrar gelsin.
Bekliyorum seni.
Aa neden olmadı? Bir saniye.
CTRL'ye bastın hayatım. CTRL'ye basınca şey yapıyor ya.
Hayır. Yok.
Okey. Zıpla tekrar.
Hı. Evet.
Aa.
Aa
A few moments later.
evet. Aa çok şükür.
Bravo. Hadi gidelim. Buradan da böyle shift zıplıyorsun galiba. Bir dakika, buraya bir deneyeceğim. Zıpla, çift zıpla, shift. Aynen, anladım. Zaten yazıyor hayatım orada. Ama bunu koşarken dene bence.
Aynen. Şöyle yapsam.
Bir kere zıplıyorsun. Boşlukta. Bak dur ama bir şey atlıyoruz.
Havadayken zıplamamız gerekiyor sanırım.
W ile ileri doğru zıplayacaksın. Yani yön tuşlarını kullanmadan hareket ettiremiyorsun. Durduğun yerde zıplamanın mantığı yok.
Anladım. O zaman bir saniye bir şey deneyeceğim. Olacak mı? Aa, tamam. O öyle olmadı. Bir saniye. Bir dakika. Hemen deniyorum tekrar.
Hadi bekliyorum seni.
Bir dakika. Şöyle yapsak daha mı kolay olur? Aa, böyle gitmiyor. Evet. Şunu deneyeceğiz.
Evet koş. Bak durma. Geri gel.
Bir saniye.
Koşmaya devam et. O alanda. W ile bas.
Aa, bir dakika.
Aşkım W. Bekliyorum hayatım.
Evet, böyle de bir sabır sınaması yapabiliyorsunuz. Bir saniye.
Heh.
Ah, evet. Tamam.
Güzel.
Oldu.
Diğer tarafa zıplayacağız aynı şekil. Okey. Basit.
Aa, orada bir şeyde gecikince kayboluyor.
<laughs> Yani durduğun yerde şunu söyleyebilirim. Sen durduğun yerde zıplıyorsun. WASD'yi kullanıp o tarafa doğru gidip zıplayıp sonra shift'le tekrar zıplayabiliyorsun. Yani zor olanı yapıyorsun durduğun yerde zıplayarak. Aynen. Bu kadar.
Tamam. Geldim.
Koşarken daha kolay yani.
Oh, maybe that container can help.
Şunun üstüne zıplayıp yukarı çıkacağız galiba.
Ne yapacağız bunu?
Bilmiyorum. Sanırım. Ama bu durmuyor. Yukarıya çıkmamız gerekiyor. Onu anladım ama.
Aa, altında ezildim.
Onu nasıl durdurabiliriz ki?
Bilmiyorum.
Aa, ben de ezildim.
<laughs> Galiba durdurdum. Üstüne çıktım.
Tamam. Geliyorum ben de hemen arkandayım.
Bekliyorum.
Bir saniye. Şöyle. Niye çıkamıyorum?
Ben çift zıplayarak çıktım aynen.
Ha, tamam.
Buradayım.
Tamam. Geldim.
Okey. Burada ne yapacağız?
Whoa! I think this powers up the saw.
Yeah, let's check it out.
Sanırım buna tutunmamızı istiyor.
Evet, şuradayız. Evet.
Woohoo!
Whoa! Help!
<laughs>
Whoa!
Whoa!
Oo,
Oh, çok iyi mekanik.
Whew.
harbi çok çok iyi.
Wow. Hey, May, did you see my flip?
Go.
Let's do it again.
Oh, we're not here to do flips.
Oh, no, you're right. This is serious. We're hunting fuses with legs.
All right, this is the last one. Let's put it in.
Sen nereye gittin? Ha, karşıdasın.
Aa, bunu açmamızı istiyor. Trafoyu taktım.
Geldim, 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 geldim.
Zıpladım.
Hemen yanındayım. Ben de zıpladım.
Çok iyi.
Oh, let's go.
Oh, perfect.
Aha, yine geldi.
<laughs>
<laughs>
Whoa! Oh, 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 oh. What just happened?
Oh, those damn fuses.
Seslendirmeler falan da çok güzel olmuş bence.
Yani bence başarılı.
Oh.
Hey, there she is. Rose!
Oh, Rose, darling.
Hola!
Oh, oh, move out of the way, you stupid book.
God, not you again. Yeah, get out of the way. I need to go and talk to my daughter. <laughs> Just your daughter? Oh, you talk like you own her. Ask yourself, can you really own the people you love? You just let us through. Come on. I will. But first, there's someone I want you to meet.
Bence oyun içinde verilen mesajlar da çok güzel.
Cha-cha-cha-cha-cha-cha. Ta-da!
Tabii ki de.
Oh, what the hell is that?
Yani göndermeler var.
Evet.
Why do I recognize your voice?
Me?
Oh, what? No. <laughs> We've never met. <laughs> Sorry.
Looks a bit like a vacuum cleaner.
Oh, yeah.
Because it is your vacuum cleaner! Yo, vacuum! ¿Qué pasa?
Elektrikli süpürgeler konuşabiliyor muymuş hayatım ya?
You know who this guy is? Let me tell you, this is Cody.
Konuşuyormuş demek ki.
You know, the guy who suck up all kinds of crap in your stomach.
Oh, <laughs> no, that's,
That's you! You ruined my bowels with all that crap!
Crap! What? I was just sucking up dust! That was it! Just...
<laughs>
Oh, oh, look, there it is!
Ey, sen var ya kafayı yerdin ha.
Kesin.
You call that just?
Well, I mean, <laughs> you know, some of it, it's...
Devamı ne olacak acaba? Şu an onu merak ediyorum ben.
So that's why it broke down.
Yeah.
It was your fault.
Oh.
And you promised him you'd fix me!
Thank you. Mm-hmm.
Instead, you put me away for life in here!
Yep.
Oh, God.
Oh.
Geldi yine.
You want to get back to Rose?
Mahmut abi.
Yes.
Evet.
You want to talk to your daughter?
Yes.
Yes.
Bundan sonra ona Mahmut abi diyeceğim.
Then you need to climb the vacuum together.
Mahmut.
Oh, come on.
Why are you doing this to us?
Bu da bir çizgi filmde bir tane robot vardı ya böyle bir elektrikli süpürge ona benziyor.
Because you two must learn collaboration.
That's not our strong point.
Teletabiler'dekine benziyor.
Aha!
<laughs>
Aa evet.
You know, collaboration is the key to a successful relationship.
Oradaki elektrikli süpürgenin aynısı.
Huh? Collaboration. You understand? Now, I see you later. Hasta la vista. Good luck.
Birinci bölümün sonu galiba burası oluyor.
Bye now, crazy book.
Galiba.
This would never have happened if you hadn't broken it.
Oh, yeah? Well, this would never have happened if you had fixed it like you promised.
Well, I didn't know we'd end up in a place where our vacuum cleaner's alive.
Well, now we are. Huh? Maybe we're stuck here forever.
Forever? No way. We're getting a divorce.
Yeah, I know we're getting a divorce, but we can't do that unless we get back into our real bodies.
Okay. Let's climb that damn vacuum cleaner.
You know, I wonder where that annoying book even came from.
Evet, birinci bölümün sonu. Birinci bölüm bu kadar da giriş bölümü.
He said Rose bought him.
Burada
He doesn't sound like a book
Evet, ben de çok eğlendim.
videoyu bırakalım.
she would buy.
No, more like a pretentious self-help book you'd buy.
Çünkü bunu bölüm bölüm çekmek istiyorum. Yavaş yavaş tadını çıkarta çıkarta.
You know, self-help books are very important to some people.
Evet,
Şöyle, bu bölümün devamını istiyorsanız, bu oyunu oynamamızı istiyorsanız lütfen bunu yorumlarda belirtin. Çok teşekkür ediyorum. Çünkü yani yarım saatlik bir video atıp da sizi şimdi burada boğmak istemiyorum. Tadında olsun.
evet.
İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim.
Ama kesinlikle her çiftin oynaması gereken bir oyun.
Kesinlikle. Hele yani böyle sevgiliniz yeni oyuna başlıyorsa kesinlikle bir sinir testi yapabilirsiniz bu sayede.
Düşünüyorum. <chuckles> Kesinlikle. Yani bu oyundan sonra direkt diyebilirsiniz. Ya, işte, kesinlikle evlenmem gerekiyor. <chuckles> Çünkü buna tahammül ediyorsa tamamdır.
<laughs> Ki Aslı dediğim gibi daha önce oyun deneyimi olmayan bir insandı.
Evet.
Bu kadar. Bu bölümlük. Yani zaten giriş tek dediğim gibi tek tek bölüm bölüm yapmayı düşünüyorum burayı. Ufak videolar halinde.
Hı hı.
Kick'ten yayın açmayı düşünüyoruz. Onu da size bırakıyorum. Yani açalım mı açmayalım, çünkü birlikte yayınlar da yapacağız zamanı geldiğinde.
Evet.
Bunun için yorum da yapabilirsiniz. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Bugünlük bu kadar.
Teşekkürler. Tekrar görüşmek üzere.
O zaman çıkış sahnemize geçiyorum. Hoşça kalın.
<chuckles>
Beğenip abone olmayı unutmayın.
Evet.